YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bugün akılla alakalı videom olacak nasipse. Hani sürekli uyanıştan bahsediyoruz. Rüyadayız, uyanalım diyoruz. Ölmeden önce uyanalım diyoruz. Peki uyandıktan sonra akıl ne işe yarayacak? Onunla alakalı bir video çekmek istedim inşallah. Rabbim muvaffak eylesin. Mesela hep söylenen bilge bir söz vardır. Hepimizin bildiği dünya içimizin dışarı yansıması, dünya bir aynadır. Niçin böyle denir? Çünkü aslında dünyada gördüğümüz her şey bizim aklımızın projesidir. Yani bizim aklımızın bize göstermek istediği şeyi görürüz dünyada. Yani uyanmadan önce bu ayna gerçeği değil, bizim bilinçaltımızdaki inanç kalıplarımızı bize aynalıyor, bize gösteriyor. Çünkü normalde gerçek, dünyanın gerçekliği saf sevgi, saf bir aşk ve merhamettir. Ama biz ne görüyoruz? Biz acımasız bir dünya görüyoruz. Biz ne görüyoruz? Kendimizi üzüyoruz. Biz kendimizi kanıtlamaya çalışıyoruz. Kendimizin değerli olduğumuzu insanlara ne yapmaya çalışıyoruz? Kanıtlamaya çalışıyoruz. Böyle bir dünya görüyoruz. Böyle bir dünya yansıyor etrafımıza. Niçin böyle yansıyor? Çünkü işte aklımız aynı bir filtre gibi, o ışık, güneş ışığı gelip camda kırıldığı gibi o sevgi geliyor, bizim aklımızın filtresinde kırılıyor ve bize aklımızın gösterdiğini gösteriyor. Bu sefer dünya bir simülasyona dönüşüyor ve biz acı çekmeye başlıyoruz. Huzur duyacağımıza kalbimizi acıya mahkum ediyoruz. Ve biz programlardan baktığımız sürece hep bir eleştiri, bir öfke, bir suçlama ile yaşıyoruz. Aslında insanlara değil, aynaya bakıyoruz. Ve sen dünyanın senin bilinçsiz programını yansıtmasına kızıyorsun. Bu sefer farklı bir tuzağa düşüyorsun. Diyorsun ki ben içimdeki işte 0-6 yaş altında alan programlarımı bulmam lazım, onları temizlemem lazım, onları salmam lazım, onlarla tekrar diyor uğraşmam lazım, bir terapi görmem lazım veya astrolojiye gitmem lazım, numerolojiye gitmem lazım. Bir ezoterik bir şeylere ne yapıyoruz? Kayıyoruz. Ve bu da çok fazla bizim zamanımızı alıyor. Bir kimlikten diğer kimliğe, bir maskeden diğer maskeye geçmemize sebep oluyor. Halbuki yapmamız gereken en kolay şey odağımızı oradan çekmek. Yani düşüncelerimize bakarak, düşüncelerimizin bilincine vararak, düşüncelerimiz neyi besliyor?
Aklımızdan geçen hangi düşünceleri besliyoruz duygularımızla? Bunu bakarak odağımızı o düşünceden, o duygudan, o gerçeklikten çekmek, başka tarafa yöneltmek. Peygamber Efendimizin hayatına bakacak olursak tüm acılar, sıkıntılar, problemler Peygamber Efendimiz hayatında çok fazlasıyla var. Peygamber Efendimiz dünya daha gelmeden babası vefat etmiş, 5 yaşındayken annesi vefat ediyor, 7 yaşındayken dedesi vefat ediyor, 40 yaşında Hazreti Hatice'nin vefatı, 50 yaşında Hazreti Hatice'nin vefatı, Hazreti Ebu Talib'in vefatı, 7 tane çocuğunun 6'sının hayatındayken vefatı, çok büyük sıkıntılar yaşıyor Peygamber Efendimiz. Fakat Kur'an-ı Kerim'inde baktığımızda Peygamber Efendimizin bu sıkıntılarıyla alakalı tek bir ayet geçmez. Kur'an'da 6200 küsur ayetin içinde bir tane ayet Peygamber Efendimizin hayatıyla alakalı, kendi hayatının, özel hayatındaki sıkıntılarla alakalı bir ayet geçmez. Niçin böyle? Çünkü Allahü Teala diyor ki odağını buraya değil buraya ver. Odağını gerçek olana ver, davana ver. Senin bir davan var. Sen bir peygambersin. Sen bir örneksin bu millete. Bu insanlığa örneksin. Sadece Müslümanlara değil, tüm alemlere rahmet olarak gönderildin. Ve tüm alemlere bu acıların nasıl yaşanacağını gösteren bir örneksin diyor Peygamber Efendimiz'e. O zaman bu acılarda Peygamber Efendimizin bu acılarla alakalı sadece oğlunun mezarını düzeltirken gözlerinin yaşardığını biliyoruz değil mi? Ağladığını ve kalp hüzünlenir, göz yaşarır diyor Peygamber Efendimiz. Başka da öyle düşüncelere dalıp gittiğini, duygulara dalıp gittiğini, kendini kurbanlık psikolojilerine soktuğunu, ahladığını, vahladığını bilmiyoruz. Böyle bir hadislerde geçmiyor. Niye? Çünkü o odağını kendi davasına veriyordu. Kendi misyonuna, kendi vizyonuna veriyordu odağını. Ve biz de insanlar olarak bu dünyaya gönderilmiş halife olarak odağımızı dünyaya geliş amacımıza göndermemiz gerekiyor. Yani odağımızı Allah'ın rızasına göndermemiz gerekiyor. Allah'ın rızası nerede? Allahü Teala ne diyor bize? 5 vakit namaz. Yani namaz niçin kılınır? Namaz insanı aslında gerçekten şimdi ve buradaya getiren en büyük ibadettir. Niçin namaz dinin direği? Çünkü insan namaz kılmadan önce abdest alıyor, niyet ediyor, seccadesini seriyor, kılık kıyafetini düzeltiyor. Bunların hepsi aslında Allah'ın şimdi ve buradaya gel. Tüm düşüncelerini, tüm duygularını, aklındaki tüm savaşları bırak, şimdi ve buradaya gel. Şimdiye odaklan, bedenine odaklan, o olan ortamına odaklan.
Kalbine odaklan, özüne odaklan, Rabbine odaklan diyor Allahü Teala. Yani bırak kalbindeki tüm, aklındaki tüm savaşları. Aslında tüm düşmanlarımız, tüm kavgalarımız, tüm kaygılarımız, tüm pişmanlıklarımız, tüm olan biten her şey aklımızda. Biz eğer aklımızı yenebilirsek bu dünyada hiçbir şey kalmayacak. O yüzden aklın 4 aşaması var. Bunlardan bahsedeceğim şimdi. Aklın ilk aşaması reaktif akıldır ve dünyanın %99'u bu reaktif akılda yaşıyoruz. Bu ne demek oluyor? En ufak bir harekette reaksiyona geçiyoruz, korunmaya geçiyoruz, kavgaya geçiyoruz, tartışmaya geçiyoruz, kanıtlamaya geçiyoruz. Bir reaksiyon vermeye çalışıyoruz sürekli. Bu aklın içindeyken insan sürekli birilerini suçlar, birileriyle tartışır, birileriyle kavga eder. Görmez yani, gerçeği görmez. Görmemezlikten gelir veya da. Ve ne yapar? Sürekli bir kaygı, depresyon içinde yaşamaya, aklının tuzağının, aklı kafesinin içinden yaşamaya devam eder. Dünyanın %99'unun yaşadığı bir akıl süreci budur. Aklın ikinci aşaması için, işte burada da bir şey daha söyleyeceğim. Aklımız ikinci aşamaya geçmeden önce bir de sürekli iyi olma çabası vardır. Kendi gölge tarafımızı reddediyoruz. Gölge tarafımızı reddediyoruz. Onu hayır bu ben değilim deyip onu itiyoruz, itiyoruz, itiyoruz. İtip sıkıştırıp çıkarttığımız zaman maalesef insanlar bize kötü davranmaya başlıyor. Niye? Çünkü gölge tarafımızı kabul etmedik. Gölge tarafımız buradan insanlar bize göstermeye başlıyor, bizi aşağılamaya başlıyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Gölge tarafımızı da kabul etmemiz gerekiyor. Gölge tarafımızda ha bu da var diye bilmemiz gerekiyor. Allah-u Teala inşallah kolaylık ihsan eylesin. İkinci aşaması ise şahit akıl. Ayna temizleniyor fakat tam değil. Yani bazı lekeler var aynada. Mesela kendimizi dinlerken fark ediyoruz. Ha bir düşünce geldi diyoruz. Bu düşünce bana ait değil diyoruz. Bu düşünceye sahiplenmiyoruz. O düşünceyi odağımızla beslemiyoruz. O düşünceyi duygularımızla beslemiyoruz. Artık ne yapıyoruz? Şahitlik makamına yavaş yavaş çıkmaya başlıyoruz. Fakat yine bu alanda kimlikler var, subje, obje var. Yine hikayeye dalıp dalıp gitmemiz var. Tamamen uyanmış değiliz. Fakat uyanış sürecine geçmişizdir. Farkındayızdır en azından. En azından yaşadığımız dünyanın bizim içimizin dışarıya yansıması olduğunu, aklımızın bizi oynadığı oyun olduğunu fark ettiğimiz alandır orası.
Evet, düşüncelere sahiplenmiyoruz, duygulara sahiplenmiyoruz. Bunların geçip gitmesine izin verdiğimiz alan. Üçüncü aşama ise ayna akıl. Aklımız artık her şeyi olduğu gibi aynalıyor, karışmıyor, hikaye uydurmuyor, suçlamıyor, sızlanmıyor. Orada hiçbir yansıma yok artık, tertemiz ayna var. Tüm olaylar, insanlar filtreden geçmiyor çünkü filtre yok oluyor artık. Hayatın akışına uyumsuzluk diye bir şey yok. Hiçbir istek yok, kaygı yok, korku yok. Bu sadece tertemiz bir bilinç hali. Her şeyi görüyoruz ve kabul ediyoruz. Şöyle olmalıydı, böyle olmalıydı, yok orada, yok şöyle diye bir şey yok artık. Tertemiz bir gökyüzü gibi nefis, ego bir şeye tutunmaya çalışmıyor. Sadece var oluyor. Dördüncü aşama, en son aşama, nefsi raziye dediğimiz aşama ise boş akıl. Artık orada ayna bile yok. Sadece boşluk var, alan var. Burası akıldan öncesi, yani kalbin alanıdır. Orada akıl yok, bilinç yok, gözlemci yok, gözlenen yok. Sadece tertemiz sevgi var, aşk var. Artık aynaya da bakmıyorsun, sadece varlık oluyorsun. Tüm bu varlıktan önce bir hiç olduğunu görüyorsun, sonra hep olduğunu anlıyorsun. Yani bütün yargılamalarım, bütün düşüncelerim, bütün kalıplarım, bütün rollerim, bütün kimliklerim sıyrıldığında aslında ben bir hiç olduğumun farkına varıyorum. Hiç olduğum yerde ise aslında tüm varlığın benim içimde olduğunu fark edecek kadar engin, derya deniz gibi gönlüm genişliyor. Bütün evreni içime sığdıracak kadar genişliyorum. Mevlana'nın dediği gibi o kadar büyük, o kadar genişleniyor ki sizin gönlünüz artık hiç kimseye ayıplamıyor, hiçbir şeyi yargılamıyor, hiçbir şeyi eleştirmiyor. Sadece varlıktasınız, varsınız, oluşsunuz. Sevgi, sevgiyi seyrediyor, güzellik güzelliğe bakıyor. Sadece Allah'ın yarattığını hayret makamında, hayretle, hayranlıkla temaşa ettiğimiz bir alandır. İşte müminlerin en son gelmesi gereken alan ve ahirut davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Onların en son duası Alemlerin Rabbi olan Allah için hamd etmektir. Yani hamd olsun alemlerin Rabbi olan Allah'a demektir. Bu makama ulaşmaya çalışmamız gerekiyor. Rabbim kolaylık ihsan eylesin. Allahü Teala yolculuğumuzu inşallah mübarek eylesin. Rabbim misyonumuzu, vizyonumuzu kutlu eylesin inşallah. Bu yolda revan olmayı nasip eylesin. Halifelik görevimizi alnımızın akıyla inşallah üstlenmeyi nasip eylesin. Beni dinlediğiniz için Allah razı olsun. WhatsApp grubu kuruyorum. İstiyorsanız Instagram'dan telefon numaranızı bırakabilirsiniz. WhatsApp grubu değil de WhatsApp kanalı kursak daha güvenilir olur dedi, başkalarının telefonu görmemek adına. Bakacağım hangisini yapacağımı. Nasipse inşallah Allahü Teala kolaylık ihsan eylesin. Rabbim hayırda yarıştırsın. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.